Nükleer enerji santrallerindeki elektrik üretim şeması aşağıdaki ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Nükleer enerji santrallerinde arkadaşlar atomun çekirdeğini parçalıyorlar. Bu parçalanma neticesinde tabi enerji açığa çıkıyor. Bu enerji de suyla soğutularak genelde nükleer enerji santralleri su kenarlarında, yani deniz kenarı, göl kenarı ve ırmak kenarı gibi su kenarlarında olur. Çünkü bu suyla o enerji soğutulmaya çalışılır. Tabi bu arada buhar çıkar arkadaşlar buradan. Buhar çıkarken de orada buhar türbinleri vardır. O türbinleri döndürür. Oradan elektrik enerjisi, yani rüzgar değirmenlerinde olduğu gibi elektrik enerjisi üretilmiş olur. Bir fisyon tepkimesi gerçekleşir. Fisyon bölünme demek, çekirdek bölünmesi. Evet, burada çekirdek bölünmesi atom bombası gibi, yani küçük miktarda olan bir bölünme gerçekleşmiş oluyor. Doğru. Nükleer enerji önce ısı enerjisine, daha sonra mekanik ve elektrik enerjisine dönüşür. Bu da doğru arkadaşlar. 3. Santrallerde genelde nükleer yakıt olarak uranyum elementi kullanılır. Bu da doğru. Uranyum elementi çekirdeğinde fazla miktarda parçacık var. Ondan dolayı enerjisi fazla olduğu için genelde uranyum elementi tercih ediliyor. Bundan dolayı cevap E seçeneği, yani hepsi arkadaşlar doğrudur diyeceğiz. Şekil 1'de atom bombasının patlama anı, şekil 2'de güneş yüzeyinde oluşan patlamalar gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar atom bombasında atomun çekirdeği parçalanıyor. Bu fisyon yani bölünme, çekirdek bölünmesi dediğimiz ağır çekirdeklerin hafif çekirdeklere dönüştürülmesi. Yine güneşte arkadaşlar patlamalar ise en dış tabakadaki yani en dış yüzeydeki hidrojenler yüksek sıcaktan dolayı çekirdek kaynaşmasıyla helyuma, helyumlar lityuma gibi ağır elementlere dönüşüyor. Çekirdekler kaynaşarak tabi bu arada çok fazla miktarda enerji açığa çıkmış oluyor. Füzyon reaksiyonları yani çekirdek kaynaşmaları çekirdek bölünmelerine göre daha fazla enerji ortaya yaymış oluyor. Buna göre yargılarının hangileri doğru? 1. İki olayda nükleer tepkimedir. Evet, birisi çekirdek bölünmesi yukarıdaki, aşağıdaki de çekirdek kaynaşması doğru. 2. Şekil 1'de fisyon yani bölünme, şekil 2'de füzyon yani birleşme vardır, çekirdek kaynaşması vardır. Bu da doğru. 3. Şekil 2'de tepkime sonucunda büyük atom bombasına sahip, büyük atom numarasına sahip atomlar meydana gelir. Tabii çekirdek kaynaşmasıyla büyük atom numaralı yani çekirdeğin daha fazla miktarda protona sahip olan diğer çekirdeklere dönüşmesi gerçekleşiyor. Evet, burada da bu doğrudur. Hepsi doğru olduğu için cevap E seçeneği olmalı.